Havuzda yüzün. Ben de bunu dolduracağım. <gasps> Eyvah, burada böcek var. Burada böcek varsa havuzun içinde kesin vardır. Onları uyarmam lazım. Elif, Sinem, Egemen, Murat.
Ne?
İçerideki jacuzzi'nin içinde iç, kocaman böcekler var. Orada varsa burada kesin vardır. Dikkat etmeniz lazım.
Açalım o zaman. Egemen böcekleri varmış Elif.
Bence dikkatli bakın sağa sola.
Elif açın açın kenarlara açın.
Nerelerde olabilir? Elif Sinem dikkat et anneciğim böcekler. Korkuyor musun böceklerden?
Yok.
Korkmuyor musun? Aa Egemen sen korkuyor musun?
Dur ben bir bakayım.
Egemen böcekler aramaya girdi bile anneciğim.
Dur ben de vereceğim.
Hadi bir bak bakalım ya neredeymiş bu böcekler. Dikkat et Elif, dur çıkarma simidini, bekle. Bak abin arıyor, bak hiç korkmuyor, görüyor musun? Elif'ciğim çık anneciğim çık.
Yok bir yerde.
Yok mu?
Böcek var mı yok mu ya? Bağlı ben çıkacağım havuzdan.
Kesin vardır, kesin vardır, kesin.
Kesin varsa ben çıkıyorum havuzdan. Ben böcek sevmiyorum.
İçerideki jacuzzi'nin içinde var, bak göstereyim. Bak burada var. Hem de iki tane kocaman, biri böyle örümcek gibi bir şey, biri de böcek gibi bir şey.
Altından geçeceğim. Dur dur.
Dikkat etmeniz lazım. Ay Egemen. Aa, bak orada bir tane var. Orada bir tane var. Elif Sinem dur. Dur anneciğim dur. Elif hemen şunu al içine koy anneciğim. Ay bir sürü böcek olmuş orada. Ay Elif Sinem ne yapacağız şimdi? Havuzdan çıkmanız lazım. Niye çıkmıyorsunuz?
Ver anne.
Havuzdan çıkın anneciğim.
Ver anne ona koyayım.
Al şunu koy. Koyabilecek misin Elif? Elif dikkatlice al. Elif şöyle alman lazım. Ver bana ver. Bana ver. Elif arkanda da var anneciğim. Elif Sinem dikkat et. Ay Elif çıktı. Çıktı, dur ben alacağım. At şuraya, at at.
Aa eline sokar kız.
Elif arkanda üç tane var.
Çekil, yerin altında var.
Elif arkanda üç tane var. Ay suyun dibinde de var. Elif nasıl alıyorsun eline? Dikkat et kızım, suyu niye doldurdun çıkardın? Böcekleri bunun içine koy. At içine at, elini ısıracak. At at at.
Aa, gelme böcekler.
Ay çekirge de geldi. Ver. Aa ikisini birden tuttu.
Ya.
Nasıl tuttun öyle ya?
Ha bir tane şurada var Elif. Elif bir tane de şurada gördüm kocaman.
Aa orada bir tane daha var. Yeşil bir böcek var. O neymiş öyle ya? Elif hiç mi korkmuyorsun anneciğim?
Yerin altında var, yerin altında.
Ya bir sürü böcek çıkabilir bak ya.
Aha.
Ay bir tane daha çıktı bak.
Aha bir tane de oraya atladı.
Elif Sinem hiç mi korkmuyorsun anneciğim ya? Başka böcek var mı? Ya sudan neden çıkmıyorsunuz?
Karıncayı buldunuz mu? Oy vurma. Aa geldi geldi, yeni böcekler geliyor. Yeni böcekler geldi Elif. Elif Elif boğuluyor, Elif boğuluyordu.
Elif arkanda iki tane daha var. Bir tane de burada var. Sarı örümcek var burada. Zehirli örümcek.
<laughs> Elif boğulacak, bunu kurtardı.
Boğulacaksın anneciğim, dikkat et. Ne yapıyorsun?
Yüzerek kurtardı böcekleri.
Kızım bak böcek senden kaçıyor. Getir çabuk, getir getir getir.
Şu simidini versene şunu, boğulacak bu.
Egemen başka var mı? Suyun altında var mı?
Hayır bu olmaz.
Suyun altında da vardı bir iki tane. Ay Elif devirdin mi anneciğim? Su havuza geri girdi. Ya, havuza geri girdi hepsi ya. Ah Elif ah yaramaz kız, ne yaptın ya? Elif.
Getir anneciğim ver.
Ya al şu böcekleri lütfen ya, elimizi zor. Aa! Elimi!
Ay bak ya sen niye elini alıyorsun ya? Çık, çık çabuk sudan. Koy anneciğim koy. Onlar yüzmeyi çok seviyor galiba. Aa, bir tane de arkadan çıktı.
O, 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 o gerçek böcek ya. <laughs>
Ay iki tane de arkamızda varmış. Bak bir tanesi burada, bir tanesi de burada. Ya bir sürü böcek var burada. Ne yapacağız şimdi Elif? Kızım çıksana sudan, suyu ilaçlamamız gerekiyor. Aa şaşkınlara bak, çıkmıyorlar sudan ya.
Hadi
Bakayım başka var mı? Elif Sinem başka görünmüyor anneciğim ya. Çık anneciğim çık. Ay abim baban hiç korkmuyorlar bak bak. Biraz önce baban elini ısırdı ama hiç korkmuyor, gördün mü? Gel sana ne göstereceğim, gel gel. Bırak böcekleri, bırak, ısırır Elif Sinem, elini alma. Aa Elif çok cesursun anneciğim, niye elini alıyorsun onları? Korkmuyor musun? Şu kovanın içine koy. Gel gel Elif, gel sana içeridekini göstereceğim Elif. Gel bak bak. Dikkat et düşme.
Kafanı vuracağım değil mi?
Gel bak bak. Burada da var, görüyor musun? İki tane. Hayır dokunma. Dokunma, elini ısırabilir. Hadi çık sen, havuzundayız. Hayır dokunma, onlara ilaç sıkmam lazım.
Dur Elif, Elif, dur Elif, dur.
Elif dikkat et.
Abin çıkıyordu.
Ay böceklerin hepsini temizlemiş. Aa, Elif Sinem kova tekrar düştü. Ayağım takıldı, geri düştü. Ay böceklerin hepsi çıkıyor şu an. Hepsi çıktı, dağıldı, gidiyorlar, kaçıyorlar. Yakalaman lazım. Kenara at anneciğim, direkt kenara at. At at at.
Aa, elimi ısırdı.
Elif.
Elimi ısırdı. Ay! Elimi ısırdı.
Elif Sinem senin elini ısırmıyor mu anneciğim bunlar ya?
Benim de elimi ısırdı.
Bakayım başka var mı?
Elif boğuldu.
Elif suyun altına girme.
Elif boğuldu.
Kovayı veriyor.
Elif boğuldu, bunu ördüm.
Anneciğim ver şu kovayı, ne yapıyorsun sen? Şöyle kafandan aşağı dökelim. <laughs>
Suyu ver, şeyi ver, Elif boğuluyor ya.
Bir tane de suyun dibinde var böcek.
Egemen suyun dibinde bir alsana, biz alamıyor onu.
Egemen suyun dibindeki böceği sen al anneciğim. Bakalım kaç tane var burada. Ay bunlar boğulmuş ölmüş Elif.
Egemen su mu yuttun Elif? Lan değil mi?
Nerede? Bak bunlar boğulmuş ölmüş bak.
Hadi gidelim. Elif Elif kalksana sen. Abin alsın.
Hani bakalım başka böcek var mı buralarda? Başka böcek yok.
Ay iki tane var, iki tane dibinde var.
İki tane var dibinde.
Evet.
Siz niye havuzdan çıkmıyorsunuz hala ya?
Bir tane daha var Egemen şurada.
Elif dikkat et anneciğim. Hı, tamamdır.
Aldın mı?
Hadi çıkın sudan, yeter, suyu ilaçlamamız gerekiyor.
Dur onu alamamış, dur bekleyin.
Aa, Egemen!
Egemen daldı. Havuzdan alıyor şimdi böceği.
Ay inanmıyorum. Hadi suyun sudan çıkmanız lazım, ilaçlayacağız. Bir sürü böcek var bu suyun içinde.
Hadi bir sürü böcek var.
Hadi.
Suyu ilaçlayalım.
Hadi çıkın bakayım, hadi çıkın.